İki, üç, dört, beş.
Şişt. Üftadı.
Heh.
Ne yapıyorsun kız?
Fizik tedavi hareketlerimi yapıyorum. Doktor bey aksatmayın dediydi ya.
Aferin aferin. Aksatma. Yap bak faydasını görüyorum. Eskiden köşe yastığı gibi duruyordun oralarda. Şimdi ayağa kalktım bak ceylan gibi sekiyor maşallah.
O kadar da değil canım. Ama o da olacak inşallah. Ay.
Şş, kız.
Hı.
Kilo mu verdin sen? Böyle bir genç göründü gözüme ha.
Aman işin gücün dalga geçmek ha.
Ne dalgası kız? Dalga falan geçmiyor. Bana bak.
Hı.
Zayıfladın sen ha. Böyle bir çıtır gözüküyorsun gözüme.
Tövbe estağfurullah. Ay. Ay.
Evde yalnızız farkında mısın?
Ee, ne olmuş yalnızsak?
Tövbe estağfurullah. Salağa yatıyor ya. Özledim lan seni. Sen özlemedin mi kocanı?
Bilmem. E, özlüyoruz tabii biraz.
Ha.
Hı.
Şş.
Heh.
Gel o zaman. Kültür fizik hareketlerine burada devam edelim ha.
<laughs> Delinin zoruna bak. Güpegündüz.
Lan gündüzü gecesi mi var bunun ha? Gündüz olmaz diye bir şey mi var? Biraz spontan ol lan. Biraz spontan ol.
Ya ne yapıyorsun İsmail?
Gel.
Ne yapıyorsun? Ay, e, kapı çalıyor İsmail.
Çalıyorsa çalıyor, çalar çalar gider. Evde yokmuş gibi yaparız.
Ya çalar çalar giderim var. Olmaz öyle şey. Git bak kapıya haydi.
Öf be üftade. Lan ölsek kokana kadar kapıya kimse gelmez. Kırk yılda bir bir şey yapacağız, han kapısına döndü ya. Tövbe estağfurullah. Kim çalıyor bu saatte kapıyı ya?